Bugün sizlerle birlikte
Asansörde kamp çekiyoruz ama asansör tutmanız lazım.
ayrıldık. Örümcek.
O yüzden asansör tutacaksınız. Siz buradasınız. Siz boşluğa bakın.
Boş. Örümcek geliyor mu? Örümcek mi geliyor?
Gelmiyor. Gelmiyor.
O ne lan?
Oo.
Asansörün. Oh my god. Oh my god. Dur bir dakika, orada kedi mi var? Hadi köye çeksene bana.
Yok Beray, flash yanıyor ya o yüzden.
Bir dakika bakacağım.
Beray yapma, düşecek. Düşecek.
Sanki böyle bana. Ay, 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 ver. Sanki şöyle.
Çok fazla bastılar. Çok yakından geliyorlar.
Gidelim bana. Ben bunları katlanırım.
Arkadaşlar boş verin. Öylesine astık deriz.
Öyle artık. Market beni bırakmaya gidiyorduk. Lan bir de gidiyoruz Bora, Allah kahretsin. Markete beni bırakmaya gidiyorduk ama sandı.
Vallahi. Arkadaşlar vallahi.
İlk katımız galiba 7 olacak.
Yok 7 de değil. 6 da değil.
Bora asansör. Gösterdim.
Hayır önemli değil ki o.
Evet, biraz bunu katlıyoruz. Atlanacağım ben. Bismillah.
Hiç kimse yok. Gelin 12'mize gidelim arkadaşlar. 12'mizden çalıyorlar bizi. Puf 12.
Bu arada bence 12'ye gitmeyelim. Biraz aksiyon macera yaşayalım. Evet, 2'ye de gitmeyelim. Hiçbir kadar gitmeyelim. Bizi çağırsınlar. Heh, duralım burada 5'te.
Arkadaşlar inanmıyorsanız 5'teyiz.
Şu yerinden dolayı.
Kapı açma sesi geldi arkadaşlar. Işık sönsün, hızlıca kapıyı kapatacağız.
Orası montları nereye koyalım?
Dursun burada. Aa, market sepetine koyabilirsin. Sana yumuşaklık olur.
Eski montunu buraya atalım. Gel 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 gel. <laughs> Kar.
En güzeli 3'te oluyordu.
Benim yeni yuvam oldu.
Berer benim izlediğim 3'te yapmıştık. Çok güzel olmuş.
Ya.
Evet.
Oraya çekilsene. Ben burada görevliyim ya. Oyun sepetinde. Üçe mi geldik? Ben yine de ineyim.
Dur bu arada acaba çağrılacak mı?
Bakın üçe geldik.
Bakalım bir.
Vakali. Vakali, vakali, vak, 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 vak. Vak, vakali, vak, vak, vakali.
Çağrılırsak ben atacaksınız arkadaşlar. Oh my god.
Arkadaşlar böyle kapıyı kapatalım.
Bu arada benim mistik şey göstersene ben. Dış dış dık dık dış. Ha bu arada dıkkın dışkın dık dık dış.
Aman düş, Osman düş. Tık tık dış, tık tık dış.
O geliyor arkadaşlar. Ben kapatırım. Bu arada kendi yaparsın. It's oh my god. Oturayım ben. Kapatayım mı?
Kapat. Işık sönmedi. Işık söndü. Bas, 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 bas.
Bu arada burada kaldım. Oh rahatmış ya. <laughs> Çağıracak galiba arkadaşlar. Bu arada bu video biraz kötü olsun lütfen.
Evet. Mavi, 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 mavi.
Bu arada çekeyim. Bilgisayarda şey yap bu arada. Koyalım şuraya işte. Bu arada arkadaşlar PKK sesi gelirse bizden değil.
Tabletin.
Tamam oldu.
Yanımızda mı durdu diye korkuyorum.
Bir dakika oradan çekil oradan çekil çekil.
Arkadaşlar bir süre burada duralım.
Çekil.
Çok güzel oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kapat sen yine şarjı. Bu arada şu market sepetine elleme bineceğim yine.
Ya ellemiyor.
Elliyor mu böyle? Zaman niye böyle tıkır tıkır ediyor?
Hayır. Ben ellemiyorum.
Doğru.
Gerçekten.
Bu arada benim suratımı gösteriyorsam.
Göstermiyor.
Asansör kimlik numarası. Tıt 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 tıt. Of, çok karanlık, çok güzel.
Bir de yapalım mı? Bir de ne yapalım? Yok ya, daha yakın. Daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Bu arada çağrılırsak dur bekleyelim.
Bak öbürü gidiyor.
Öpücük mü?
Öbürü gidiyor, öbürü. Bu sefer sen bas.
Tamam. Oh my God. 4 3 V V V V.
Arkadaşlar şuraya gidelim daha iyi. Hem karanlık olacağız.
Ta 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 ta. 6 4 3 V V. Bu arada yapma. Çekilmezsen buyurun. Nereye gidiyoruz? Çağrıldık mı?
Yok ben yaptım.
Ya bu arada biri. Akşam mı oldu?
Spor salonunda keyifli çek.
Komşu tık tık dur çağıralım hele bir. Çağırdık valla. Çağıralım hele bir dedim, çağrıldık. Yukarıdan çağrılmış. Şuradan da kesin. Lan market şekeri var, gel eğil tamam.
Neyse devam edelim.
Evet o Ayçe de gel.
Evet Ayşe, evet Ayçe, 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 Ayçe.
Evet o Ayçe. Evet o Ayçe.
Bağla, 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 bağla.
Evet o Ayçe.
<laughs>
Örümcek. Çek çek. Ters çek.
Arkadaşlar kapıyı kapatabiliriz.
Cin cin. Oraya iki iki gidelim. Orada karanlık olunca kapıyı kapatmadan çok güzel oluyor. Ben o sırada yatağıma geçeyim. Arkadaşlar bu arada bu benim yatağım. Kontrol yatağım. Kötüm gözüktü mü?
Yo. Ay.
Ay pardon. Ay yana geliyor. Bir de böyle dambur dumbur oyunum var benim. Adı dambur dumbur oyunu. Ah, yana doğru geliyorum. Hayır. İtele. Belki ikide bir var mı? İneceğim de. Çok.
Hiç kimse yok.
Gel.
Bizim şarkımız.
Gel. Bu arada kendi kendine hareket ediyor.
Ne?
Ay. Gel.
Rüzgardan.
Baksana.
Arkadaşlar siz bir çekin şurayı. Camı açmışlar.
Behind. Düşüyorum. Oha.
Böyle. Neyse ışık sönmesi.
Arkadaşlar bu arada beni çeksene.
Işığın sönmesi.
And the sun on my tongue.
Arkadaşlar ışığın sönmesini bekliyorum.
Hey. Hey. Ama kapıyı kapatma.
Ne?
Kapıyı kapatma.
Kapatınca çok güzel oluyor. Bir kez kapatayım, tamam mı?
Kapat. Ya tam o karanlık oldu sandım ya.
Bera öbüründe biliyor musun? Kapı kapanıyor. Bir saniye bekliyor, sonra açılıyor ışık. Öbüründe öyle.
Bu daha iyi. Gel.
Basma.
Şimdi başlayacağım, dur. Ayağımla kontrol ediyorum. <laughs> Merhaba.
Çok Bera bir saniye sadece gözün gözüktü. Bir gözün bir saniye o da.
Tamam.
1-0 oldu.
Ya ben yapmadım bu arada. Burada kaldım yine. Seni minik çocuk, seni minik çocuk seni. <laughs> Ya terliyim.
Asansörün arasına... Deray.
Terliyim.
Ya yapma.
Terliyim ver. Terliyim.
Araya düşürme bak.
Araya düşmez. Bir dakika.
Neyse arkadaşlar, asansör boşuna tutmayın. Arkadaşlar bir de kapıyı kapatmayınca daha güzel. Çağrılmadığımız sürece.
Canavar gelmek mi var?
Gelmez.
Aşağıda geliyormuş. I can see you.
<laughs>
Ne oldu?
Öylesine yaptım. Beraber benim tuvaletim geldi. Biz sizin eve gidip gelelim, gidelim mi geri?
Sizin ev daha yakın Bora.
O zaman bizim eve gidip geri gelelim mi?
Tamam dur.
Arkadaşlar yarı kesit yapıyoruz.
Yeri kilitledim. Dur. Ya dur yapamam. Merhaba, ben oldum. İkiye geldi Canilişko. Flash var diye olmuyor. Ama şu manzara çok güzel gerçekten. Merhaba. Yapamıyoruz. Bam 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 bam. Ya da şey eğildi. Ama bari çok inceyim. When a party is for time. Bir dakika. When a party is for time. Ne oluyor la? Bora.
Kapı açılmıyor.
Ha tamam.
Dere hadi ya.
Başka bir şey sandım. Tak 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 tak.
Hadi.
Bakacağım gizli gizli.
Duymuyor ya.
Vurayım kapıya vuruyor. Ay bak. Ben cikledim, bir şey yok.
Dere ya. Bizi zorla 12'ye çıkarttırıyor şu an. Zorla 12'ye çıkarttırıyor.
Dur ben sepetin içine gireyim.
İnanamıyorum.
Şu dursun şöyle. Pataküte. Biraz sepete gidin siz arkadaşlar. Benim önce. Zaten şöyle başlıyor. Ezmeyeyim sizi. Şöyle. Allah. Ezmedim. Ah. Oh. I got you new bacak. I got you new bacak.
Ali abi.
Dolu mu çocuklar?
12'ye çıkıyoruz da biz.
Neye?
12'ye.
Tamam, ineceğiz mi orada?
Orada ineceğiz, evet.
Tamam hadi siz indirin. Hadi Mustafa abi hayırlı akşamlar. Şu arkadaki çocuk kim?
Beray.
Ne yapıyor orada?
Evet, bu arada mahkemeci vermedim.
Bu araba kimin? Hı?
Ne?
Araba kimin?
Biz aldık öylesine.
Öylesine.
Evet. Ali abi hala kapalı otopark çalışmaları devam ediyor.
Hmm.
Evet, bu arada öyle mahkemeci vermedim. Diğer hafta vereceğim istedim.
Hadi bakayım arabanızı da alın. Yallah şu montunuz neyi de alın.
Montumuzu falan da alalım. Gel.
Hadi bakayım çocuklar görüşürüz.
Görüşürüz. Öbüründe yapacağız, tamam mı? Neden? Neden biliyor musun öbüründe yapacağız? Bera öbüründe yaparsak daha iyi.
Ne?
Öbürü bir saniye sonra ışık yakıyor mu? Ne?
İnşallah
Tamam.
Arkadaşlar kamera bende. Bora'dan söylemeden aldım. Bu arada. Ya takım. Gelme. Bora'nın ceketi, Bora'nın bilgisayar bavulu. Evet geldi Bora. Var bu arada şuradan gösterebilirim değil mi?
Arkadaşlar eksik yiyoruz değil mi?
Eksi iki mi?
Eksik yapmayacak mıyız?
Bora kampı bir ay bir de yapalım, ondan sonra annem eve çağırdı da.
Asansörde bir.
Evet. I got you new hat check. I got you new hat check. Geliyor mu Bora, kamp yatağımı içeri sokacağım.
Hadi.
Hı. Al kameraman. Peki bir iki dakikalık yaptım. Bire iniyorsun. Maço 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 maço.
Maço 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 maço.
Maço maço maço
Maço maço maço.
maço. Maço. O videoyu hatırlıyor musun?
Arkadaşlar.
Bana buramı niye çektin?
Maço maço maço.
I got you new. Aynen pantolon var.
Biri var bir. Biri ışık yanıyor.
Oh my God. What is that?
Çocuğa. Gel Berat.
Biri yok.
Arkadaşlar gelin ışığın sönmesini bakalım. Biri yok. Berat.
Ay, bu arada tam oturmamış. Tam oturmamış.
Yukarıdan geldik ya. Beray.
Çocuk. Çocuk geldi. Çocuk geldi. Gördün değil mi?
Ben sana dedim bir de yapmayacağız diye.
Birden yapacağız.
Bir de yapamayız. Kaça çıkıyorsunuz abi?
9.
Önce siz çıkın bize.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz deyiz böyle işte.
Eksi 2'ye mi gidiyordunuz?
Eksi bir şeyler bakacaktık da sizi önce bırakalım biz. Ama çağrıldık.
İyi. Eksi 2'ye bırakırsınız.
Gel Bera, eksi 2 iniyor asansör. Gel. Gelsene kız. Eksi 2'ye geldik gerçekten. Yemin.
Tabii. Var motor. Bora motor mis gibi.
Evet.
Yumuşak ha. Çıkamadım. Bora. I got you new handshake. I got you new sözünü göstermedin değil mi?
Hı, arkadaşlar bakın bizim buraya
Bir daha bakma. Şarkı bitene kadar göster. I got
bir şey göstereceğim. Asansörle alakalı.
you new handshake. I got you new handshake. I got you.
Tamam, yapabilirsin.
I got you new handshake. I got you new.
Bera yüzüm bulanık çıktı. <laughs>
Görünmedi değil mi?
Görünmedi, bulanıklaştı. Bulanık göz.
Kedi mi gösterdi?
Yok, yanlışlıkla gözüktü. Ama bulanık oldu.
Bir iki dakika geçti Bora. Evet, alalım artık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz short gelecek. Onu söylemiyoruz. Söylemiyoruz.
Beray'ın evinde, evet, bye bye.